Evet, doğal sayılarla çarpma ve bölme işleminde tahmin. Çarpma ve bölme işlemlerinde ayrıca tahmin yapabiliyoruz arkadaşlar. Tahmin olayları e, her türlü toplama, çıkartma, çarpma ve bölmede var arkadaşlar. Şimdi bu bölümün basamak sayısını işlem yapmadan bulabiliyoruz arkadaşlar. Yani sen bir sayıyı diğer sayıya böldüğünde basamak sayısını bulma ihtimalin olabiliyor arkadaşlar. Peki bu nasıl yapılır? Mesela, mesela üç basamaklı bir sayıyı iki basamaklı bir sayıya bölmüşüz. on yediye bölmüşüz. on yediye böldüğümüzde iki basamaklı bir sayı çıkacak diyor. Nasıl oluyor? Ee, buradaki görmüş olduğunuz iki yüz altmış üç arkadaşlar, e, üç basamaklı olan sayımızda yirmi altı on yediden büyük. ikinin içinde on yedi yok. yirmi altının içinde on yedi. Klasik bölme işlemi gibi yapıyoruz. iki yüz altmış üçün bir basamağını fazladan kullanıyoruz yani arkadaşlar. Yani bu ne demek aslında? Ee, yirmi altı için inceledikten sonra buradan çıkan sayı üzerinden incelediğimiz için iki basamaklı bir sayı olacak. Ama mesela diyelim ki böldüğümüz ilk sayı büyük olduğu zaman, eşit olduğu zaman ne yapacağız arkadaşlar? altının içinde altı var. Yani altı bin sekiz yüz yirmi dördün basamaklarını fazladan kullanma, kullanmıyoruz arkadaşlar. Kullanmadığımız zaman ne olacak? Yani altıya bölebildiğimiz zaman ilk sayı ne olacak? dört basamaklıysa dört basamaklı çıkacak arkadaşlar. Peki devam ettiğimizde birin içinde otuz altı yok. on yedinin içinde otuz altı yok. yüz yetmiş sekizin içinde otuz altı var. Yani burada görmüş olduğunuz üzere arkadaşlar biri, yediyi, daha sonra sekizi kullanmak zorunda kaldık. Yani üç basamağa bölmek zorunda kaldık. yüz yetmiş sekizi otuz altıya böldüğümüzde çıkan sayıya da dokuza kattığımızda böldüğümüzde iki basamaklı bir sayı çıkacak. bin yedi yüz seksen dokuzun iki basamağını fazladan kullanıyoruz. Şimdi kullanılan fazladan basamaklar olacak arkadaşlar. Bunlarla alakalı devam edeceğiz. Tabii konu anlatımından ya ne oldu falan diyebilirsiniz, anlayamadık falan diyebilirsiniz. Örneklerle daha rahat anlayacağınızı düşünüyorum. Şimdi aşağıdaki örneklere bir bakalım arkadaşlar. Şimdi buradaki örneklerimize baktığımızda mesela, e, sekiz yüz seksen biri on ikiye böldüğümüz işlem yapmadan kaç basamaklı olduğunu bulmaya çalışacağız arkadaşlar. Şimdi on iki sekizin içerisinde yok arkadaşlar. Bakın sekiz on ikinin içerisinde yok. Bir basamak atladım yani. Bu üç basamaklı bir sayıydı. üç basamaklı bir sayıydı. Bir basamak atladıktan sonra bakıyorum seksen sekiz on iki içerisinde bulunabilir. E kaç basamaklı oldu sayı? iki basamaklı oldu. Yani aslında kaç basamak atladığını bulup o basamak sayısından çıkarıyoruz gibi düşünebilirsiniz. Mesela şöyle bir gelir, görelim. altı yüz seksen bir. altı yüz seksen bir üç basamaklı.
Bakıyorum şimdi altı yetmiş ikide yok. altmış sekiz yetmiş ikide yok. altı yüz seksen bir yetmiş ikiye bölünebilir. O zaman bir basamaklı arkadaşlar. Yani aslında kaç basamak geriye kalıyor onu bulmaya çalışıyoruz yetmiş ikiye bölündüğünde. yetmiş ikiden büyük olacak şekilde sayı bulmamız gerekiyor arkadaşlar. Bunu inceliyoruz. Mesela aşağı inin, biraz daha böyle anlamaya başladınız aslında. Şöyle bir inceleyelim. yedi yüz on altı seksene bölünecek. Bakıyorum. üç basamaklı sayı. Bakalım kaç basamağa gidecek. yedi seksene bölünmüyor. Gitti. Bir tane gitti. iki basamak kaldı. yetmiş bir seksene bölünmüyor. İkinci basamak gitti. yedi yüz on altı seksene bölünüyor. O zaman bir basamaklıdır arkadaşlar. Ç için inceliyorum. Bakın şimdi. dokuz doksana bölünmüyor. üç basamaklı sayımızdı. iki basamak oldu. doksan bir dokuza bölünüyor. doksan bir doksana bölünüyor. Neden? doksan bir doksandan büyük. O zaman bölünebilir dedik. O zaman kaç basamaklı olur? iki basamaklı olur. Çünkü bir basamak gitti. Geriye iki basamak kaldı bölündüğü için. Anlaşıldı mı arkadaşlar? Burada anlamadığımız bir yer var mı? Varsa parmak kaldırabiliriz. Yoksa aşağıdaki örneklerden devam edelim. Bakalım şöyle dört tane örneğimiz var. Yapanlar lütfen parmak kaldırsın arkadaşlar. Bakalım bir. Basamak basamak inceleyin. üç basamaklı bir sayıydı. üç basamaklı bir sayı. İlk basamakta ya da ikinci basamakta bölündüğü andan itibaren kaç basamaktan aldıysan o kadar yazıyorsun. dört basamaklı. dört basamaklı ve dört basamaklı. Basamak eksiltiyoruz ve o şekilde yazıyoruz arkadaşlar. Çok kolay. Evet, biraz daha bekliyorum arkadaşlar.
Haydi bakalım. Diğer arkadaşlarım da lütfen parmak kaldırsın. <clears throat> Güzel.
Hocam az bekler misiniz?
Bekliyorum canım, bekliyorum. Sıkıntı yok. Yine bir iki tanesini bile yaptıysan parmak kaldır. Diğerlerini konuşarak bile olsun yaparız. Sıkıntı yok. Ne zaman bölündüğünü gördüğün anda hangi basamaktaysan o kadar basamağı çıkartıyorsun. Çok kolay.
Hocam ben bir soru yaptım. İkinci sorudan pek emin değilim.
Hadi o zaman gel Bilal, ilkini yapalım. Sesini de açtım madem. Söyle bakalım birinci soruda ne yapabiliriz?
Hocam e, seksenle yedi küçüktür. Yani yedi seksenden küçüktür.
Bir dakika, hangisini yapıyorsun? D'deyiz şu anda.
Tamam hocam, ben de yapıyorum. Hocam
yedi dedim de yedi yok.
yedi seksenden küçük değil miydi?
Tamam da canım benim yedi yok burada. Bakayım bir, sen farklı bir soruyorum.
Hocam bir altmış ikinci sayfa.
Sen C'yi yapıyorsun. Sen C'yi yapıyorsun.
Ha. Hocam C yapıyormuş. Hiç fark etmemiş.
C'yi yaptık ama ben sordum hatta. Kim yaptı kim yapmadı diye. Esma Nur söyle bakalım.
Hocam D'de sekiz sekiz ile eşit eşit
Yani sekizden itibaren böldüğümüze göre kaç basamaklı?
e, sekiz nasıl hocam?
Yani ee, bölüm kaç basamaklı olur o zaman?
İki basamaklı.
Hocam yap hocam yapabilirim.
Bir dakika şu yapıldı.
İki basamaklı hocam.
Hocam ben anladım ama.
Bir dakika şimdi. Esma bir daha seni kaldırıyorum. Hı.
Hocam iki basamaklı.
Şimdi şöyle iki basamaklı olmuyor. Niye olmuyor biliyor musun? Biz ne zaman iki basamaklı olduğunu söylemiştik. Bak şimdi. Şimdi bak burada baktığımızda şu şekilde bir olay oluyor. Direkt sekiz, sekize ne olmuş oldu? Bölünmüş oldu değil mi? Yani ilk basamakta zaten direkt sekiz eşittir sekiz. sekize bölebildim. sekize böldükten sonra geriye kalan dokuz ve altıya da bölebileceğim için kaç olacak? üç basamaklı olacak. Yani ilk sayıya direkt bölebildiğim zaman aynı basamak değerini alıyor. İkinci sayıya bölüyorsam iki basamaklı. Üçüncü sayıya bölebilmem gerekiyorsa bir basamaklı oluyor. Yavaş yavaş azalıyor gibi düşün. Anladın?
Ha hocam anladım ben. Ben sadece yükseltiyorum.
Hı hı, tamam. İsmail söyle bakalım. E'de.
Öğretmenim bir yirmi beşten küçüktür.
Hı hı.
on iki de yirmi beşten küçüktür.
Hı hı.
yüz yirmi altı da yüz yirmi altı yirmi beşten büyüktür öğretmenim.
Şimdi yüz yirmi altıdan itibaren böldüğümüze göre kaç basamaklı oldu?
üç basamaklı.
Hı hı. Bak şimdi orada herkes karıştırıyor. Nedense anlayabilmiş değilim. Bak şimdi. Şimdi bire bölemedik. Tamam mı? bire bölemedik. Sonra bakıyorum. on ikiye bölemedik. Sonra bakıyorum yüz yirmi altıya anca böldük. yüz yirmi altıya böldükten sonra bakın şimdi yüz yirmi altıya böldükten sonra ne yapacağız arkadaşlar? Bir kere bölünmüş oluyor. Daha sonra geriye kalan beşe de bölmemiz gerekiyor. Bundan dolayı iki basamaklı oluyor arkadaşlar. Bu şekilde azaltıyoruz gibi düşünün. Yani buradan bir tane alın, yandan da bir tane alın gibi düşünebilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde düşünebiliriz. Aynı şeye bakın şunun içinde geçer. Şöyle bir kere daha silip yazayım da. Bazı öğrencilerimiz burada karıştırıyor. Mesela burada sekizi aldık. sekize bölündüğü için. bir, iki, üç. Burada bakın yüz yirmi altıdan aldık. bir, iki. Şu şekilde yapabilirsiniz arkadaşlar. Hani yüz yirmi altıyı bir basamak, beşi de bir basamak olarak alıp iki basamaklı diyebilirsiniz. Aynı şekilde şundan da bir göstereyim. Eğer anlamayan olursa. iki olmuyor. yirmi üç küçük olmuyor. iki yüz otuz dört anca oluyor arkadaşlar. Bir basamak, geriye kalan altıda bir basamak veriyor. İki basamaklı. Buna göre G'ye bir bakalım bakalım. G'yi yapmaya çalışın arkadaşlar. G için şöyle bir parmakları kaldır bakalım. Yani hangi sayıya ilk bölünürse onu bir basamak al, sonra gerisine git bakalım mı? Devamını yaz. Hangi basamağa bölünürse onu bir basamak al, daha sonrasını basamak basamak diye ekle. Mesela Kerem Bülbül söyle bakalım ne yaptın?
Hocam e, ilk önce dokuz doksandan büyük olamayacağı için dokuz küçüktür doksandan.
Hı hı.
Sonra öğretmenim doksan beş doksandan büyük olduğu için doksan beş büyüktür doksandan.
doksan beşten itibaren aldım yani şuradaki bir basamağımı. Sonra
Evet hocam. Öğretmenim sonra dokuz yüz elli yedi doksandan büyük olduğu için dokuz, dokuz yüz elli yedi büyüktür doksandan.
hı hı.
dokuz bin beş yüz yetmiş altı büyüktür doksandan hocam. Dört basamaklı.
Büyük olan değerleri aldık yani zaten arkadaşlar. Şöyle dokuz yazalım.
Evet hocam.
bir, iki, üç, üç basamaklı diyoruz arkadaşlar. Ya da benim dediğim gibi şu şekilde kolay yol da var. Yazabilirsiniz arkadaşlar. doksan beşten itibaren bölündüğü için doksan beşin altına bir yazın. Sonra arkadaşlar şunları da ufak ufak bir, bir, bir koyun. bir, bir, bir daha üç ediyor arkadaşlar. Bu şekilde de yapabilirsiniz. Ama dediğim gibi büyük olanlardan itibaren yazarak da yapabiliriz arkadaşlar.
Şöyle zor örneklerden soralım. Son dörtlüden soralım. bin beş yüz altmış üç yüz elli altı, yedi yüz otuz bir yetmiş üç, dokuz yüz on iki altmış, beş bin altı yüz seksen bir de elli altı. Bakalım kim yapacak? Şöyle parmakları indirdim. Hangi basamakta bölünüyorsa ya da arkadaşımızın yaptığı gibi büyüktür küçüktür hesabıyla da girebiliriz. Büyük olduğundan itibaren yazdığım bütün sayılar için inceleyeceksin. Bekliyorum arkadaşlar. Evet. Yapamadık mı? Parmaklar yine az. Mesela şöyle konuşmayanlardan. Zühre.
Hocam ben onu dört yaptım. Direkt cevabı söyledim ama.
Şimdi şöyle bir senle inceleyelim Zühre ki anla. Şimdi bak. Bir için inceliyorum bak. Direkt şöyle arkadaşlarımızın yaptığı gibi şimdi. bir küçüktür yüz elli altı değil mi? bir için inceliyorum.
Evet hocam.
Basamak basamak. on beş küçüktür yüz elli altı. Devam ediyorum. Bak on beşi aldım sonrasında. Sonra ne alacağım? yüz elli altı eşittir yüz elli altı. Bak burada bölünüyor demektir. Sonra bakıyorum ne yapıyorum? bin beş yüz altmış üç aldım. bin beş yüz altmış üç aldım. Büyüktür yüz elli altı. Büyük ve eşit olanlar bize basamak belirtecek. Yani bu ve bu kaç basamak oldu? iki basamak oldu. Burası anlaşıldı mı?
Tamam hocam.
Yani ne yapıyoruz? Eşitten ya da büyükten sonraki ifadeleri alıyoruz arkadaşlar. Küçükler bize basamak ifade etmiyor. Büyükler diyor buradan iki basamak gelir dedik.
Buna göre bir daha bir bakın bakalım bunlara. Yani yedi yüz otuz bir yetmiş üç için incelerken yedi yetmiş üç, yetmiş üç yetmiş üç ve yedi yüz otuz bir yetmiş üç için inceleyin. Büyük ya da eşit olanlar basamak ifade edecek. Buna göre inceliyorsunuz arkadaşlar. Evet, bayağı bir kişi parmak kaldırmış. Hemen soralım arkadaşlar direkt. Ahmet Doruk, söyle bakalım yedi yüz otuz bir yetmişe böl bakalım. Kaç basamak çıkar?
Öğretmenim iki basamaklı.
Ney?
İki basamaklı.
İki basamaklı. Aynen doğru. Aferin sana. Neden arkadaşlar? yedi yetmiş üçten küçük, yetmiş üç yetmiş üçe eşit ve yedi yüz otuz bir de yetmiş üçten büyük. Biz eşit ve büyük olanlara bakacağız. Bu basamak ifade etmiyor. Şöyle bir çizelim. Bu ve bu basamak ifade ediyor. Buradan iki basamak gelir arkadaşlar. Eşit ya da büyük olanlara bakıyoruz. Direkt büyük olarak da gelebilir arkadaşlar. Buradan inceleyelim bakalım altındaki soru için kim parmak kaldırıyor? Haydi bakalım. Nisa Nur Sevim cevaplasın bakalım.
Öğretmenim iki basamaklı.
İki basamaklı dedin. Neden peki?
Öğretmenim e, doksan bir. Öğretmenim ben sizin yaptığınız yoldan yaptım.
Tamam, olabilir.
Kısa yoldan.
Söyle hemen. dokuz için incelediğinde altmıştan küçük.
dokuz için altmış küçük olduğu için öğretmenim doksan bire baktım. doksan birin içinde var öğretmenim. Orası bir, orası da bir oluyor öğretmenim.
Yani iki basamaklı oldu. doksan bir için bir yazabilirsin. Altındaki iki için de bir yazabilirsiniz. Bundan sonra doksan bir büyüktür altmış. İster benim yolumdan yap, istersen bu yoldan yap. İkisi de aynı şey. Bu biraz daha fazla yazı ile ilgili olduğu için kısa yol ya arkadaşlar. Büyük olacak kadar gel. Geldiğinde bu topluluğa bir de sonraki basamaklara da birer birer yaz. bir artı birden iki gelir. M için bakalım arkadaşlar. beş bin altı yüz seksen bir için elli altıya bölüyormuşuz arkadaşlar.
Haydi bakalım. Evet, buna Barış Karakış söylesin bakalım.
Öğretmenim üç basamaklı.
üç basamaklı. Neden peki?
Öğretmenim beşte elli altı yok. elli altı elli altı da var. Öğretmenim bir basamak oraya gidiyor. seksen bir kalıyor öğretmenim. Oraya da iki basamak ekleyince üç basamak oluyor.
sekiz ve birden birer basamak geldi. O yüzden üç basamaklı diyebiliriz arkadaşlar dedik. Ya da aynı şekilde ne yaparız? beş küçük elli altı, elli altı elli altı eşit. beş yüz altmış sekiz büyüktür elli altı. Ve daha sonrasında ne yapıyoruz? beş bin altı yüz seksen bir büyüktür elli altı diyebiliriz. Buradan da büyük ve küçük, büyük ve eşittirlere tik atarsak üç tik var. Bu şekilde yapabiliyoruz arkadaşlar. Çarpma işleminin sonucunu tahmin ediniz diyor arkadaşlar. Çarpma işleminin sonucunu tahmin etmede bize bir bilgi vermiş. Bakalım ona bir bakalım ne yapabiliriz. Aşağıda verilen çarpma işlemlerinin sonucunu tahmin ediniz. İki basamaklı sayıları en yakın onla. İki basamaklı sayıları en yakın onla. Üç basamaklı sayıları en yakın yüzlüğe. Dört basamaklı sayıları en yakın binliğe yuvarlayınız demiş arkadaşlar. Evet, bakalım şuna. İki basamaklı sayıları en yakın onluğa, üç basamaklı sayıları en yakın yüzlüğe ve dört basamaklı sayıları en yakın binliğe yuvarlayınız. Yani biz burada ne yapacağız aslında arkadaşlar? En yakın onluğa yuvarlarken ne yapıyorduk? kırk sekiz onluğa yuvarlarken elli diyorduk onluğa yuvarladığımız için. on ikide arkadaşlar bakın onluğa yuvarlarken beşe göre, yüzlüğe yuvarlarken elliye göre yarısı için ve binliğe yuvarlarken beş yüze göre inceliyorduk. kırk sekiz, sekiz beşten e, büyük. O yüzden bir sonraki onluk olan elli, iki beşten küçük olduğu için bir önceki onluk ya da belli olduğu onluğa göre on diyorum. elli çarpı on. E zaten arkadaşlar elli çarpı on ne olur? Sıfırlar olmadan bakıyorsun. beş kere bir beş. iki tane sıfırı yanına koydum beş yüz. Bu kadar kolay aslında. O zaman arkadaşlar altmış beş ve yüz yirmi üçü bakın yüz yirmi üç üç basamaklı olduğu için en yakın yüzlüğe, altmış beş de iki basamaklı olduğu için en yakın onluğa yuvarlayarak yapabilirsiniz. Hadi bakalım, bekliyorum.
Parmakları bir indirdim. Bekliyorum. Evet. Buna kim cevap versin bakalım? Yağmur Karaduman söyle bakalım. Ne yaptın canım?
Hocam altmış beş en yakın e, onla yetmişe yuvarlanıyor.
Hı hı.
yüz yirmi üç en yakın onla yüz yirmiye yuvarlanıyor.
Dur. yüz yirmi üç üç basamaklı olduğu için yüzlüğe yuvarlayacağız. Bak. üç basamakları en yakın yüzlüğe diyor. Yüzlüğe yuvarla bakalım bunu.
E, hocam onu yüze yuvarlarız.
Tamam. yetmişli yüzü çarparsan ne olur peki?
Hocam anlatayım mı?
Gerek yani direkt söyleyebilirsin cevabı. yetmişli yüzü çarparsan ne olur? Sıfırları görmeden çarp.
yedi bin.
yedi kere bir yedi. Sıfırları yanına koyduğumuzda bir, iki, üç. yedi bin bizim doğru cevabımız olmuş oldu.
yedi bin.
Bu kadar basit aslında. Aferin canım. Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey yapıyoruz. on dakika molamız var. İlk dersimiz bitti. on dakika molamız için şu üç tane soruyu yapın arkadaşlar. Aradaki kalan zamanınızda. Daha sonra da arkadaşlar teneffüsten sonra bu soruları cevaplayalım. Tamam. E, dersi burada e, sonlandırdım.